Esenlikler gezginler, ben Kuklacı. Bugün e, Yalova Tersaneler Bölgesi Girginkale Tersanesi'ndeyiz. E, şimdi Karadeniz beş kosterinin e, bakımdan, overall'den sonra denize indirilişini size göstereceğim. Şu an e, Cumalılar, eski adıyla Cumalılar, yeni adıyla e, İstanbul e, çektirmesinin kıç üstündeyim. Şöyle orayı da göstereyim size biraz. Şöyle bakın, babayı gösteriyorum. Bu arada e, Süvari Bey Fuat Selim Ramazanoğlu da bizi çekiyor.
Evet, birbirimizi çekiyoruz bu arada.
Yan taraftaki tersanelerde de çeşitli teknelerin bakımı yapılıyor. Şöyle e, Süvari Bey, gezginlere söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Evet, ben ara veriyorum şimdi bir dakika. Ee, sevgili gezginler, bugün gene Yalova Girginkale Tersanesi'ndeyiz. Bu tarihi Cumalılar çektirmesinin kıç üzerindeyiz. Ee, Karadeniz beş gemisinin denize indirilişine tanıklık etmeye geldik. İnşallah sağ salim, kazasız belasız indirirler. Ee, yolu açık olsun. Bol kazançlar olsun.
Allah selamet versin. Allah selamet versin. Provası net olsun. Dileklerimizi e, sunduktan sonra bir görüntü. E, şimdi ön hazırlıklar başladı. Sabahtan beri ön hazırlıklar yapılıyor. E, ters mataforayla e, kızak üzerinden denize çekilecek. İşçiler e, büyük dikkatle ve e, bayağı ciddi, yani çok profesyonelce çalışıyorlar. Geminin üstünde de çalışmalar var. E, bomlar deneniyor şu anda. Evet, bomlar deneniyor. Çok büyük palangalar var. Onları gösteriyorum size. Şimdi şöyle e, yüksekliğimizi de göstereyim. Yaklaşık bir kaç metre yüksekteyiz? on on iki metre yüksekte miyiz? Yaklaşık on on iki metrelik bir yükseklikte e, eski adıyla Cumalılar, yeni adıyla İstanbul çektirmesinin kıç üstünden size e, video kaydı yapıyorum. Şöyle tersaneler bölgesini de göstereyim. Yan taraftaki tersanelerde de büyük e, gemilerin imalatı var. Valla Türk sanayisi için büyük e, işler yapıyorlar. Tersan tersanesi var mesela örneğin. Bu tersanede yapılan gemiler genellikle e, Arktik bölgede boy, e, açık deniz balıkçılığı yapacak tekneler yapıyor. Daha önce haberlerde de görmüşsünüzdür. E, biz neyse şeye dönelim. Ee, Karadeniz beşe dönelim. Şöyle biraz uzunca bir video olacak. İşçiler e, işlerini büyük profesyonellikle hızlı bir şekilde yapıyorlar.
Ön hazırlıklar tamamlanıyor yavaş yavaş. Sanıyorum şeylerin, çelik halatların boşlukları alınacak. Daha sonra ee, koster selametle denize inecek.
Şu dolaşan Serbülent Bey.
Evet, evet. Gezginler, ee, Yalova'nın tersaneler bölgesi çok aktif bir bölge. Yani herkes hareket halinde. Açıkta mesela Alarga'da bir e, ufak bir koster var. Hemen arkada bir koster bir yere gidiyor. Ne bileyim işte araba vapurları e, Eskihisar'la Topçular arasında gidip geliyor. Yani burada çok hareket var. Müthiş bir devinim var. Ve e, gerçekten e, insana huzur veriyor ya. Bu, bu kadar emek olması bayağı güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Ön hazırlıklar tamamlanmak üzere gibi geliyor bana. Yavaştan yavaştan bir şeyleri hazırlıyorlar. Şimdilik e, beklemedeyiz. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an e, halatlar gerilmeye başladı. Karadeniz S gemisi kosteri e, yavaş yavaş şeyden aşağı inecek. Kızaktan aşağı inecek. Bütün tamamını kayıt altına alacağız. Ulan bu tahtayı da tam <laughs> yerine koymuşlar. Yok yok, çakılı, alamazsın onu. Şöyle şuradan size gösteriyorum. Pilot e, botu orada. Arkada bir pilot botu daha var. Romörkör var.
Baştan halat verecekler dışarı şimdi.
Şimdi baştan dışarı halat veriyor.
Bir halat.
Ee, bu arada e, bu videoyu şeyde de yayınlayacağız. Şu tahtayı bir alabilir misin abi? Şimdi aynı zamanda Kosterler grubunda ve Çektirmeler grubunda da yayınlayacağız. Çünkü şu anda e, İstanbul eski adıyla Cumalılar Çektirmesi'nin Kaptan Köşkü'ne çıktık. E, yanımda e, değerli dostumuz Necmi abimiz de var.
Merhaba.
Necmi Gündoğdu.
Merhaba.
Abi bir yüksek sesle <laughs> konuşursan
Merhaba. Merhaba.
bütün çektirme grubuna o da selamını söylüyor. Olayı bize bir özetler misin?
Merhaba bütün grup.
Anlatır mısın?
Olayın özetlenecek Karadeniz beş gemisini şu anda denize atmak üzereler. Biz de Cumalılar Teknesi'nin üstünden olayı kayıt altına al alıyoruz.
Kayıt altına alıyoruz. Şimdi e, baştan e, iki tane halat çıkartıldı. Onlar herhalde yedekleme için.
Emergency bir durum için, herhangi olağanüstü bir durum için.
Ha, yani herhangi olağanüstü bir durumda e, Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Provası net olsun.
Amin.
Kazancı bol olsun. E, bütün deniz emekçileri, e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz sağlık, sıhhatle işlerini yapsınlar. Evlerine ekmek götürsünler. Ben her seferinde burada yaptığımız çekimlerde söylüyorum. E, bu bölge gerçekten ülke ekonomisine büyük katkılarda bulunuyor. E, artı değer üretiyor. Bu kadar geminin tamiri, bakımı yapılması, kaynakçısı, boyacısı, yani güvenlikçisi, sağlıkçısı, yemekçisi, aklınıza gelen herkese burada bir ekmek kapısı açılmış vaziyette. Onun için bu şeyin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sektörün. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün değerli önderimizin de dediği gibi e, denizcilik Türk milletinin büyük ülküsü olması gerekir demişti. Evet, mataforalar gerilmeye başladı. Makaralar e, çelik halatla çekiliyor.
Evet, yürüdü gemi, yürüdü, yürüyor.
Kızak, evet, gemi yürüdü.
Yürüyor.
Kendiliğinden kaymaya başladı.
Yürüyor. Allah selamet versin. Hadi Allah selamet versin.
Gezginler, Karadeniz beş gemisi denizle buluştu. Şimdi bir, bir, bir iki saniye için
Pruvası net olsun.
denizle buluştu.
Evet.
Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
Evet. Çakmadılar daha makinalara.
Allah selamet versin. Allah kaza bela vermesin.
Allah selamet versin. Bir dakika tamam.
Bol kazançlı olsun.
Makineye çaksın da öyle daha çakmıyor.
Evet, makinalar da çalışmadı.
Çaktı mı? Evet, römorkör eşliğinde.
Şimdi gemi römorkör eşliğinde açığa alınıyor. Ee, herhalde ondan sonra bir başka gemi kızağa alınacakmış. Onu öğrendik ama burada vaktimiz olacağını sanmıyorum. Çünkü başka çekimler de yapacağız. Oo iyi, bize bordo da gösterdi şöyle.
Gösterdi, evet.
Güzel bir bordo gösterdi.
Niye çakmıyorlar makineye?
Römorkör ayrıldı mı? Yok.
Ayrılmadı römorkör. Ayrıldı mı römorkör? Niye çakmadı makine ya?
Ee, tehlikeli bir şekilde.
Römorkör bıraktı, bıraktı ama niye böyle yaptılar ya? Römorkör erken. Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Eyvah.
Eyvah eyvah.
Eyvah ya, eyvah ya.
Vallahi dokundu.
Of be, römorkör erken bıraktı ya. Al başına belayı.
Bu istenmedik bir kaza oldu.
İstenmedik bir kaza.
Evet, çok kötü istenmedik bir kaza oldu arkadaşlar.
Römorkör erken bıraktı. Ay, sıkıntı.
Hiç istemediğimiz bir şey oldu. Ee, büyükçene bir gemiye kıç üstünden bayağı vurdu.
Demiri alırlar şimdi aşağı doğru.
Evet.
Gerçekten niye erken bıraktı römorku?
Erken bıraktı römorkörü ya. Yani makine çakılmadan daha bak hala makineye çakma, çakamadılar. Bir şey oldu, çakamadı makineye. Açık deniz açıkta bırak bari. Burada niye bırakıyorsun? Öyle değil mi?
Yani, yani.
Tekrar halat verdiler herhalde. Çekip çekse de
Baştan alsa bari halatı ya.
baştan iki tane hazır halatı var. Ya vurduktan sonra baştan alsak işler alsın olur. Bir yasladı oraya. Hiç fazla bir şey yok ama.
E olsun gene.
Yeni denize at al başına iş. Sıkıntı.
Yani, yani.
Ama römorkörün hiç olmazsa demir sahasından çıkarması lazımdı buradan. Niye bıraktı? Bak baştan çift halat aldılar. Görüyor musun? İkisini de aldı halatları.
Evet.
Baştan bir halat almış olsaydı o bu kaza olmayacaktı. Yani kaza demeyelim de sakatlık diyelim artık.
Yani. Bir ton masraf şimdi.
Sattı. Yeni karalar indi abi.
Hı?
Matapora gitti kıştaki mataporayı vurdu bu sefer.
Evet.
Bayağı da hızlı vurdu sularla beraber. Yani yavaş yaslamadı.
Vurdu canım. Bayağı ciddi vurdu ya.
Abi de çok yüksek perdeden konuştu, makineye çakamadılar ama bak farkında mısın?
Evet. Ay Allah ya. Romörk'ün büyük hatası oldu.
Erken bıraktı abi.
Romörkör'ün büyük hatası oldu.
Büyük hatası oldu tabii.
Yani al götür açı.
Pilotun hatası oldu. Pilot var gemide canım. Yani römorköre niye bırak dedi makine çakmadan. Pilot var gemide. Dur bakalım ne oldu? Ne gider?
Pilottan talimat gelmeden römorkör halatı bırakamaz ki. Pilottan bir talimat geldi ki römorkör halatı bıraktı.
Gemide de hasar var galiba biraz.
Muhakkak olmuştur. Baksana iki taraftan.
Evet, bir yamulma var galiba.
Ya inşallah dümen palasında falan bir şey yoktur. Hah, yok. Makine mi çaktı, römorkörün pervanesi sorunu. Evet.
Oo, bayağı bir hasar var.
Var tabii, güldürdü baksana, boyadan belli.
Evet. Bayağı da.
Ya o fazla bir şey değil de dümen palasında falan bir şey olmazsa.
Evet. Evet.
İç tarafa sancak o köşeden vurdu zaten.
Evet.
Acaba o gemide ne var ama?
Hiç istemediğimiz bir şey oldu.
Hiç istenmeyen bir şey.
Neyse. Bir tutuver de şunu.